Pastanı almadan önce biz sana arkadaşlarının senin için hazırladığı kartları ve okulumuzun sana hediyesini verelim.
Tabakımı istiyorum.
Pasta kesin. Gel bakalım.
Tamam anneciğim, bu tabak senin.
Gel.
Dur bir, bu senin, tamam.
Ama ben şunu istemiyorum.
Şurada dursun.
Gel bakalım Bora.
Ben bazı istiyorum.
Ben bütün arkadaşların adına seni bir öpeyim. Oh, al bakalım. Bu senin kartların.
Evet.
Bu da senin hediyen.
Ya. Ay, açamıyorum.
Açamıyorsun. Ben sana yardımcı olurum.
Peki teşekkür ettik mi?
Bu sırada...
Anneciğim.
Ay.
Aa, olamaz. Ama bak pasta mı bulaşmış?
Onu yiyebilirsin aslında.
Çiğdem öğretmenime yaklaştırdım.
Ben yaklaştım seni.
Bakalım. Pastanı da alalım biz senin. Hediyeni birazdan aç istersen.
Bardakım nerede benim?
Anneciğim burada bardağın, panik yapma. Tamam, şunu alalım.
Evet.
Teşekkür ettin mi sen hediye için arkadaşlarına?
Evet. Çok güzel bir kutlamaydı bence.
Pastamızı nasıl burada kesebiliriz? Hoş nasıl bir
Benim o. Benim o benim. Benim o.
Teşekkürler.
Yumuşak yeni geldi.
Ne yapalım şimdi ortadan mı?
Benim bu.
Beğendin mi oğlum pastayı?
Allah kesme.
Benim bu.
<laughs> Kıyamıyor ki insan da böyle pastaya.
Evet, vardı bana.
<laughs>
Ama benim o. Bana bir tane pasta gelmiyor. Ama bana da ama istiyorlar.
Küvet mi almadı sana?